Ellezîne keferû, kafirlik edenler. Tekrar tekrar söylüyorum kardeşlerim. Kafirlik edenler deyince inkar edenler diye bunu tercüme etmiyoruz. İnkar edenler diye tercüme edilen kitapları okurken bu ibareleri kendi sahih itikadımızla düzeltip tashih ederek okuyoruz. Allah'ın kitabındaki kafirler, kafirlik edenler sözünü inkarcılar, inkarcılar, inkar edenler diye okur. Böyle tekrar edersek kitabın en büyük hakikatini ıskalamış oluruz. Bu böylesi bir tercüme küfrün kalpte olan inkardan ibaret olduğu batıl itikadı üzerinedir. Bu itikat batıl. Küfür sadece inkardan ibaret değil. O zaman kafirlik edenleri inkarcılar diye tercüme etmek sapkın mürciye mezhebinin yolu. E peki ne diyeceğiz? Kafirlik edenler. E kafirlik ne? Onu öğreneceğiz. Kafirlik etmek kalben inkar etmeyle de olur. Dille itikad etmeksizin bir sözü konuşmayla da olur. İtikad etmeden bazı amelleri yapmayla, bazı amelleri yapmamayla da olur. Yani bir insan kalbiyle bir şeyi inkar ettiği zaman kafir olur. Evet, bu kafirliğin türlerinden bir tanesi. İnkar etmedi, şek ediyor kalbiyle. Olabilir, olmayabilir. Bu da kafir mi? Evet, inkar var mı? Yok. Adam bak şek ediyor. Ama kafir. Kalbinde herhangi bir inkar, inkar yok. Kalbinde inkar olmadığı halde dünyevi bir maslahattan dolayı diliyle bir küfür sözü söyledi. Bu da kafirdir. Kalbiyle itikad etmediği halde bedeniyle, azalarıyla bir küfür ameli yaptı. Kur'an'ı çöpe attı. Allah'ın kitabının üzerine bastı mesela. Puta secde etti. Sonra da güldü. Dedi ki yok, ben itikad ederek yapmadım, makarasına yaptım. Şimdi biz bunun kalbindeki itikadına mı bakıp hükme, hükmediyoruz yoksa yaptığı amele göre mi? Bu kişi bu amelle kafir olmuştur. İnkarcı oldu mu? Hayır, inkarı yok adamın. Kalbinde tasdik var ama amelinde ne var? Küfür var. Kişi bir ameli terk etme ile, Allah'a ibadeti terk etme ile kafir olur. Yani kafirlik edenler, kafirler sözlerini okuduğumuz zaman aklımıza bütün bu küfür türleri ve çeşitleri gelmelidir. Bunu inkarcılara indirgemek, Allah'ın kitabının en büyük mesajını küçültmek, küçültmek, hatta alemde yok derecek kadar az bir şeye dönüştürmek. İnkarcı kafirler azdır kardeşlerim. Bütün kavimlerde, bütün nebilerin ümmetleri. İnkarcı, gerçekten açıktan inkar edenler azdır. Şüpheciler var, reddedenler var, istihza edenler var, boyun eğmeyenler var. Sözleriyle ve fiilleriyle kalpleri böyle olmadığı halde sadece sözleriyle böyle yapanlar. Firavun bile inkarcı birisi değildi, biliyor musunuz? Kalbi yakin ile doluydu. Kendisinin Rab olmadığından Yüce Allah'ın bir, bir tek Rab ilah olduğunu.
وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. Allah böyle buyuruyor. Nefisleri yakin ettiği halde sadece zulümle büyüklenerek onu dilleriyle inkar ettiler, cuhud ettiler. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kafirlik edenlerin bir kısmı يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ, kendi öz oğullarını tanıdıkları gibi onu tanıyor, biliyorlar. Bu adamların kalbinde inkar var mı? Yok. Ebu Talib'in kalbinde inkar var mı? Ebu Talib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hak nebi olduğunu biliyor mu? Vallahi biliyor. Kendisi de söylüyor. Diyordu ki ben biliyorum ki sen haksın. Senin getirdiğin din, dinlerin en hayırlısıdır. Fakat ne var ki ben bunu kabul edersem bunların kınamasından korkuyorum. Beni kınayacaklar. Bak atasının dedesinin yolunu bıraktı diyecek. Küfrün en büyüğü kardeşlerim, kafirlerin en büyüğü. Bana bir söyleyin. İblis neyi inkar etmiş de kafir olmuş? İblis dediğin adam kim biliyor musun? Yüce Allah Tebareke ve Teala'nın karşısına oturmuş, Allah'la karşılıklı konuşmuş bir adamdan bahsediyoruz. Adam sözüme takılmayın yani. Yüce Allah'ın gücüne, kudretine, Allah Tebareke ve Teala'nın izzetine, sultanına, belki onun kadar yakin eden bir mümin yok. Niye? Adam gözüyle gördü da. Yüce Allah'ın karşısında Allah'la konuştu. Bizi saptıracağını söylerken Allah'ın izzeti üzerine yemin ederek bunu söyledi. Senin izzetin üzerine yemin olsun ki böyle söylüyor. Allah'la bak senli benli konuşan birisi bu. Neyi inkar etti kafir oldu bu? Neyle kafir oldu bu? Neyle kafir oldu bu? Allah'ın emrini yerine getirmemeyle, emre boyun eğmemeyle, emre karşı kibirlenmeyle kafir oldu. Demek ki kafirlik demek, inkarcılık demek değil. İnkarcılık kafirlikten bir cüz, bir parçadır.